Yani içinde yaşadığımız, teneffüs ettiğimiz havadan, içinde yaşadığımız, elle dokunabildiğimiz dünyadan hiç içinde giremediğimiz, belki tamamen zihinsel olarak içinde olduğumuz, fiziksel olarak hiçbir zaman içinde olmadığımız dijital bir dünyaya geçiş var. Ve bu dijital dünyayı aslında tasarlayan, o dijital dünyayı mümkün hale getiren, onun detaylarını yazan yapı ise yazılımcıların elinden çıkıyor. İlk başlarda bu dünya tamamen bir kodlama ve çok ciddi matematik gerektiren bir dünyayken ve sadece çok iyi eğitilmiş kişiler ve bilgisayarı çok çok iyi anlayan, bilgisayarın bütün detaylarına hakim kişilerken bir müddet sonra bakıyorsunuz bu iş artık şu anda günümüzde geldiği nokta itibariyle kendi dilinde konuşmaya dönüşmüş. İlk başlarda işte makine dillerinde, değil mi? Birler sıfırlarla yazılan kodlar, sonra daha düşük seviye diller, assembly gibi diller çıkıyor. Sonra bakıyorsunuz orta katmanlar, üst high level language'ler, değil mi? Buralara kadar geliyor. Mesela high level language'e geçmek bile, yani üst seviye bir dile geçmek ki bildiğiniz bütün programlama dilleri aşağı yukarı bu grupta sayılır. Üst seviye programlama diline geçmek dahi aslında insanlığın çok büyük bir atılımı. Yani yazılım dünyasında çok büyük bir adım bizim için sağlıyor. Ne yapıyor orada? Artık insanlar print diyor. Yani ekrana bir şey bas diyor. Veya işte şeyden, ekrandan bir bilgi al diyor. Bunları tek başına bir cümle halinde, bir kelime halinde konuşabiliyor. Bir fonksiyon çağırıyor. Arkada o fonksiyonla birlikte bir sürü iş yapılıyor. Bugün geldiğimiz yerde ise artık bu fonksiyonu, fonksiyon parametrelerini, işte değişken tiplerini, alabileceği boyutları, bunları falan bile hesaplamaya gerek kalmadı. Normal kendi ana dilinde, İngilizce, Türkçe, artık hangi dilde rahatsa o dilde konuşuyor, komutlar veriyor, değil mi? Yapay zeka ile konuşurken ve o çıkan yapay zeka kodları, kod üretmek için de yapay zeka kullanılabiliyor veya isterse üretmiş olduğu kodların arkada çalıştırılması ve sonucunu alması şeklinde de konu ilerleyebiliyor.